But recently I just don't care. I'm a new bitch with a new style, got a new car.
Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün bir istek videosu ile karşınızdayım. Aslında bu videoyu öncesinden galiba bir sene oluyor. <laughs> Bir sene önce çekmiştim ama böyle bir güncel e, çantamda ne var videosu tekrardan çekmek istedim. Siz de istemiştiniz. Önceki çantamda ne var videolarını izlemediyseniz linki buralara bir yerlere ya da açıklama kısmına bırakırım. İzleyebilirsiniz. Ve ilk baştan her zamanki gibi şunu da söylemek istiyorum. Kanalımda yeniyseniz, kanalıma destek olmak istiyorsanız videomu beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen deyip hemen videoya geçmek istiyorum. Bu arada bugün böyle yemyeşilim. Gördüğünüz gibi çantamda yeşil arkadaşlar. Bu çantayı Bershka'dan almıştım. Bu çanta indirime girmiş arkadaşlar. Ee, bence kapabiliyorsanız hemen kapın, çok güzel bir rengi var. Farım da yeşil. Bu arada burada böyle çok kötü bir sivilce çıkmış. Çok kötü görünüyor. Sanki benmiş gibi görünüyor. Bir et parçasıymış gibi görünüyor ama aslında değil. Sadece sivilce arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda bu da geçer. Biliyor musunuz bilmiyorum ama küpelerim bile yeşil. Bugün yeşile taktım. Şu son zamanlarda beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz ki <laughs> yeşile takmış durumdayım. Bunu Instagram'a da, Instagram feed'ime de yansıtıyorum. Her neyse, çok konuştum. Şimdi hemen videoya geçelim. Çantamda ne var? Ee, çantam şöyle küçük bir çanta. Zaten genelde merak ediyorsunuz hani böyle küçük baget çantaların içine e, neler sığdırabiliyorum vesaire. E, aslında çok şey sığdırabiliyorum. Yani benim işime yarayan çok şey. E, ama bakalım, göz atalım şimdi. İlk olaraktan fermuarı açıyorum. Böyle bir şey bizi karşılıyor. Bu nedir? Bu tripod arkadaşlar. YouTube'a başladıktan sonra genelde hep çantamda tripodumla geziyorum. E, çünkü çok lazım oluyor. Bir şey çekmek istiyorum ya da bir anda bir şey oluyor. Kendimi çekmeye çalışıyorum. Arabada zaten tripodum olmadığı için ya da telefonu e, sabit bir yere koyamadığım için e, genelde tripodumla böyle koyuyorum. Kendimi çekiyorum arabanın içerisinde. O yüzden yardımcı oluyor bana. Ve yanımda taşıyorum. Sonra devam ediyorum. Bir tane gözlük kabım var ve şöyle içerisinde de bir tane gözlük çıkıyor. Bu gözlüğü biliyorsunuzdur. Ee, çok severek takıyorum bunu.
Güzel nude kahve tonlarında bir gözlük ve müthiş bence modeli. Bu arada gözlük hep sabit çantamda kalmıyor tabii ki de, hep değiştiriyorum. O gün hangi gözlüğü takmak istiyorsam, unutmazsam eğer çantama atıyorum. Sonra devam ediyoruz. Bir tane cüzdan çıkıyor. Bu cüzdanı öncesinden göstermiştim. Mango'dan almıştım bunu. Çok minik güzel bir cüzdan. Şöyle içerisinde kartlık yer var ve e, bozuk para falan koyabiliyorsunuz. Çok pratik, böyle küçük, e, çok fazla parayla gezmeyi sevmiyorsanız, ufak paranız yoksa, daha çok böyle kartla ödeme yapıyorsanız bence müthiş bir şey. Dediğim gibi bu cüzdanı da Mango'dan almıştım. Devam ediyorum. Bir tane Labello. Bu Labello'yu çok seviyorum çünkü böyle dudakları um, peeling ediyor. Yani peeling Labello'su, yani nasıl diyeyim bilmiyorum ama um, hem dudakları nemlendiriyor hem de o peeling efektini veriyor. <laughs> Başka anlatamadım, kusura bakmayın. Sonra dezenfektan taşıyorum yanımda ama çok dibinde kalmış. Koronadan sonra her zaman çantamda dezenfektan taşıyorum. Yani dezenfektansız düşünemiyorum asla. Ve devam ediyorum. Bir tane el sabunu çıkıyor. Balea'dan almıştım bunu. Böyle çok basit, ucuz bir marka diyeyim. Yani e, aynı şekilde gratislerde galiba Rossmann var Türkiye'de. Rossmann'larda bulabilirsiniz. Sonrasından bir tane, bu neymiş? Evet. M A C'in ruju çıkıyor. Nude ruj. Bu fix. Hep çantamda arkadaşlar. Gerçekten çıkarmıyorum. Çünkü nude biliyorsunuz çok seviyorum. Nude rujları hep kullanıyorum. O yüzden e, en sevdiğim e, nude rujum M A C'in Velvet Teddy olanı. Mat bir ruj. Şöyle göstereyim sizlere açıp. Çok seviyorum bunu gerçekten. Bunu da hiç çantamdan ayırmıyorum. Ve AirPods. E, fakat bunun çok çabuk şarjı bittiği için normal kulaklık da taşıyorum genelde yanımda. Ve son zamanlarda biliyorsunuz burnum çok fazla tıkandığı için e, burun spreyi taşımak zorundayım. <laughs> Yani bu bir seçenek değil. Taşımak zorunda kalıyorum çünkü burnum çok tıkanıyor ve e, nefes alamıyorum. Gerçekten öyle. Sonra bir dudak kalemi çıkıyor çantadan. Bu da Zoeva'nın dudak kalemi ama hangi renk bilmiyorum. Yazmıyor.
A elli yedi. <laughs> Bilmiyorum artık A elli yedi diye bir e, dudak kalemi numarası varsa. Ve devam ediyorum. Küçük bir parfüm çıkıyor. Çok tatlı iş değil mi? E, bu kokuya da bayılıyorum zaten. Fermuarlı yeri açıyorum. İçerisinden bir adet toka çıkıyor. Saçlarımı açık kullanmayı çok severim ama bazen böyle çok ciddi bir iş yaptığım zaman ya da full konsantre olmak zorunda kaldığım zamanlarda saçlarımı toplamak istiyorum. Çünkü sanki düşünmemi <laughs> engelliyormuş gibi ya da yaptığım şeyi engelliyormuş gibi geliyor bana. Şöyle direkt toplanıyor. Ve devam ediyorum. Toka var tekrardan. İki tane toka. Klasik, her yerde bulabilirsiniz. Şunu da çıkaralım. Son olaraktan da küpelerim var. Bunlar hep çantamda. Bazen çantamda unuttuğum için takamıyorum. Hep böyle halka küpelerim çantamın fermuarlı kısmında. Ve geldik sonuna. Başka hiçbir şey sığmıyor çantama. Genelde büyük çantalarda işte not defteri vesaire her şeyi koyuyorum. E, çünkü çantam büyük oluyor ve içerisinde daha çok şey oluyor. Ama bana e, böyle baget çanta, küçük çantalar gayet yeterli oluyor. Parfüm de sıkalım. Ve benim çantamda ne var? Videom bu şekilde. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz abone olup videolarıma like, yorum atmayı unutmayın lütfen. Ee, Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan beni bulabilirsiniz. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Bu arada görmek istediğiniz videolar varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Seve seve onları da çekerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.